Dostlar, herkese selam. Görmenizi istediğim bir yerdeyim. Bence çok tatlı, çok gerçekten güzel bir yer. İçinde balıklar yaşıyor bu koca yerin. Bakayım, korkacak. Korktu. Abi, tam böyle güneş batmaya zamanında böyle Singapur'dayken insan kendisini çok böyle huzurlu hissediyor. Sonra gerçekten rahat hissediyor. Güvende hissediyor kendisini. Bakın, şu markayı biliyor musunuz? Louis Vuitton. Louis Vuitton. Ben de şu anda gördüm bu arada. Louis burası Singapur'un en zengin yeri dostlar. Bu arada şurayı hatırlayacaksınız. Bu gemiyi artık videolarımdan, bu gemi oteli hatırlayacaksınız videolarımdan. Gemi otel zaten buranın en pahalı şeylerinden bir tanesi. Artık ne derseniz, alışveriş merkezi mi, otel mi, her şey. Louis Vuitton bilekliğim var, Louis Vuitton. Buradan almıştım bu bilekliği. Bayağı oldu ama bir önceki Singapur'a geldiğimde. Şu an ikinci Singapur'a geldiğimde bu arada. Bu video ne zaman yüklerim bilmiyorum ama. Hadi bu videoyu bugün yükleyeyim de bari güncel bir video olsun. Bu videoyu bugün yüklüyorum. Söz veriyorum. Akşam bu videoyu izlemiş olacaksınız. Ben de yoruldum açıkçası. Bütün gündür dışarıdaydım. Kendimi de çekeyim böyle. Tekrardan Singapur'dayım dostlar. Burada yarım kalan bazı işlerim var. Onları halletmem lazım. Singapur'da gerçekten iyi para var. Eğer burada herhangi bir iş yaparsanız, yani biraz çok da akıllı olmanıza gerek yok gerçekten. Biraz akıllıysanız, böyle inanılmaz aptalca bir iş yapmadığınız sürece Singapur'da güzel para kazanmanız çok muhtemel. Geçen yorumlardan bir tanesinde şey gördüm. Abi Singapur'a gelsem orada bulaşıkları yıkayacak bir iş bulabilir miyim? Singapur'da yaşayabilir miyim diye birisi bir soru sormuş. Sence bunu yapmalı mıyım diye birisi bana bir şey sormuş. Dostum, kesinlikle yap. Sana sadece bu kadar söylüyorum. Hani diyorlar ya, İstanbul'un taşı toprağı altın. Dostlar, <laughs> Singapur'un taşı toprağı altın. Burada ne iş yaparsanız yapın. Yani Yani ben genel olarak konuşabiliyorum. Çünkü sizi tanımadığım için neler yapacağınızı gidip bunu yap, bunu yap, bunu yap diyemiyorum. Ama yani Singapur inanın bana her şeye aç. Yani her şeye aç derken insanlar aslında aç değil. İnsanlar o kadar okey ki. Bak insanlar o kadar her şeye okey ki. Yani mesela spor dersi veriyorum ya ben. Mesela burada spor dersi veriyorum. Gidiyorum spor yapıyorum spor salonunda. Yanıma gelip diyorlar bir kere benimle ders yapabilir misin? Sana bunun karşılığında ücret vereyim. Sonra kitesurf yapıyorum. Singapur'da kitesurf yok mesela. Konu konuyu açıyor ama ben tabii ki de biliyorum insanlarla ne konuşmam gerektiğini. Konuşuyorum, konuşuyorum. Ülkede kitesurf yok. Adam bana diyor ki, bana diyor kite dersi ver. Diyorum ki rüzgar lazım, kite lazım, işte şey lazım. Diyor sıkıntı yok, hepsini diyor alırız. <laughs> Diyorum rüzgarı diyorum nasıl alacaksın? <laughs> Onu da alırız, onu da alırız. Yani şaka yapıyorum. Tabii ki de rüzgarı bekleyeceğiz ama o kadar rahat, o kadar geniş bir ülke. İnsan kendi ülkesi adına üzülüyor. Çünkü kendi ülkesi ve çok fark var dostlar. Gerçekten görmeden anlayamazsınız, anlatarak da anlayamazsınız. Gerçekten çok fark var. Yani insanlar hayatı bitirmiş. İnsanların hayatında para muhabbeti artık kalkmış dostlar. Umarım siz de bu kıvama kısa zamanda gelirsiniz. Nasıl açıklayayım, anlıyorsunuz beni değil mi? İnsanların hayatında para kıvamı bitmiş dostlar. İnsanların canını sıkan, insanları sevindiren bütün durumlar manevi konular. Yani böyle ne bileyim alınan hediyeler, sonra ailece yenilen bir yemek, ailece dışarı çıkılan bir yürüyüş, yapılan yürüyüş, sonra güzel bir yere gitmek ailece veya kız arkadaşınla veya sinemaya gitmek. Artık aşmışlar yani bazı konuları. Şu otel de bayağı ünlü bir otel bu arada. Aklınızda olsun. Mandarin Oriental. Bu <laughs> Mandalina Oriental Dance <laughs> otelinde birkaç ülkede aslında kaldım. Birer gün birer gün denemek istiyorum. Çünkü Bodrum'da da var Mandarin Oriental var. Bodrum'daki dünyadaki en iyi mandarin diyebilirim size. Bir gün Bodrum'a giderseniz, bir gün de cebinizde paranız olursa gidip mesela onun yanındaki şu otel de çok iyi. Compass de çok iyi ama Mandarin Oriental Bodrum dünyadaki en iyi mandarin oteli. Bir de burada böyle bir gemi oteli var görüyorsunuz. Vallahi güzel bir yer. Ya bu çiçekleri çekecektik. Burada küçük küçük bak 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 balıklara bak. Küçük küçük balıklar.
Baksana ne güzel mutlu mutlu yaşıyor. Ya gerçekten çok güzel bir görüntü ya. Bu oteli de çekeyim. Tatlı, huzurlu. Şurada yemek yedim biraz önce. Bu arada dostlar bir de son bir muhabbet. Yani muhabbet etmiş oluyoruz aslına bakarsanız. Yoksa videoda oturup da size saatimi anlatacak değilim ama muhabbet ediyoruz. Bir de sohbet ediyoruz birazcık. Ben kendime, benim 6 yıldır 7 yıldır neredeyse kullandığım bir G-Shock saat var dostlar. Aman aman aman, dikkat et, dikkat et canım benim. Düşme. <laughs> Yaklaşık 7-8 senedir kullandığım G-Shock saat var. Şimdi kendime bir tane Apple Watch aldım. Sonra Tayland'a gittim. Dostlar <laughs> Tayland'a bir gittim. Tayland inanılmaz karışık, böyle zor yaşam. Yani aslında param varsa zor değil ama zor yaşam dediğim yani Singapur. Singapur açıyorsun Grab'i, geliyor seni arabayla alıyor ama Tayland'da yok motor taksi mi? Motor taksi bul, o mu bul, bu mu bul. Karışık yani böyle biraz, nasıl söyleyebilirim? Singapur çok daha rahat yaşam olarak. Derken konuyu saatime bağlayacağım. Ben bu saati orada kırdım. Ben bu saati orada Tayland'da kırmıştım dostlar. Sonra Singapur'a geldim. Tekrardan Singapur'da yaptırdım. Tekrardan Singapur'da yaptırdım. Şimdi tekrardan kullanmaya başladım. Tayland'da Apple Watch olmuyor ve o 6 senedir 7 senedir kullandığım G-Shock saat de ya bana mısın demiyor. <laughs> Bana mısın demiyor. Bütün Tayland'ı baştan sona gezdim onunla. Ne ufak bir kırılma, ne ufak bir çatlak. Ama bunu daha bir gün gittim. Bu Apple Watch'la daha bir gün gittim Tayland'a. Hemen bir günde kırdım. Şimdi geldim Singapur'a, aldığım yerden tekrardan yaptırdım. Saat 6. 6'yı biraz geçiyor. Saat 8'de spor salonunda ders vereceğim dostlar. Özel ders vereceğim. Ufaktan oraya doğru geçmem lazım. Oraya doğru geçmezsem de yani burada bir 5 dakika oturup odama gidip odamdan spor kıyafetlerimi giyip spor salonuna doğru geçmem lazım. Grup ders vereceğim. Bir erkek, bir kadın, evliler. Onlara grup ders vereceğim. Singapurlular, inanılmaz paraları var. Beni seviyorlar. Ben de onları seviyorum. <laughs> Yardımcı da oluyorlar bana sağ olsunlar. Tabii ben de onlara tabii ki de yardımcı oluyorum. Yarın da dersim var sabahın 6'sında.
İşte buralarda yaşadıkça dostlar, buralarda yaşadıkça, buralarda spor yaptıkça, buralarda yemek yedikçe, buralarda arkadaş edindikçe, buralarda klaba gittikçe, buralarda bara gittikçe, restoranlara gittikçe ister istemez çevreniz de oluyor. Çevrenizin olması demek zaten biraz eğer aklınızı kullanabilirseniz yani insanları hayatınızı normal bir şekilde idame ettirirken para kazanabilirsiniz. Keyifli oluyor. Tavsiye ederim. Bayağı bir sohbet ettik. İnsanlar burada böyle dostlar sürekli. İnsanlar taşacak muhabbetinde. Kimisi koşuyor bak, bisikletini koymuş buraya gitmiş. Kimi saat. Bunlar 2 saattir buradalar, beni izliyorlar. <laughs> Evet, bu videoyu bugün yükleyelim bakalım. Söyleyeceklerim aslında bu kadar. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayat yaşamaya değer. Asla ümidinizi kaybetmeyin. Son olarak bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Evet, zor bir tavsiye ama eğer yaparsanız, bir şekilde yapabilirseniz eğer, ya böyle hayatta başka bir perde açılıyor. Dostlar, yapmanız gereken şey dolar kazanmak. Eğer bir şekilde ne yaparsanız, ne ederseniz dolar kazanırsanız, yani bakın 1000 TL, hatta 1000 TL'ye girsin, 100 dolar zaten 1000 TL'den daha. 5000 TL kazanmaktansa ciddi söylüyorum size 100 dolar kazanmanın peşine düşün. Ne demek istediğimi eğer peşine düşerseniz anlarsınız. Bir İngilizce öğrenin. Sonra yurt dışına çıkın. Kendinize güvenin, siktir edin. Gelirsiniz buralarda bak. Bakın buralarda sokaklarda yatar mısınız? Selamun aleyküm, soruya bak. Buralarda işte burası böyle dostlar. Herkes kafasına göre, herkesin bok gibi parası var. Herkes rahat yani, herkes. Ama Singapur'da hiç evsiz görmedim daha önce. Buradaki <laughs> ilk evsiz siz olabilirsiniz ama bana inanın. Bakın dostlar, bana inanın. Tabii ki de ben sizi tanımıyorum. Siz de beni az çok tanıyorsunuz. Karakterimi biliyorsunuz. Bu cümleyi kurmak güzel. Ben buralara geldim. Bir şekilde risk aldım. Yani bir yerlere geldim, bir şey oldum. Artık hayatım bitti demiyorum. Ama en azından cebimde bir harçlığım var. Yani Türkiye'ye geldiğim zaman hiçbir şey düşünmeme gerek yok bu saatten sonra. Ben yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Ben sizi tanımıyorum. O yüzden size Hani şöyle yapın şöyle yapın diyemem ama inanın bana çok zor değil. Hele ki elinizde bir meslek varsa yani her şey olabilir bu. Aşçılık, ressam. Dostlar, bir de size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu da güzel bir cümle aklıma geldi. Yurt dışında mesela Dubai'de, Singapur'da da özellikle eğer düzgün bir iş yapıyorsanız, eğer işinizi düzgün yapıyorsanız dostlar, değeriniz bilinir. İnsanlar sizin değerinizi bilir. Mesela güzel yemek yapıyorsan burada parasız kalma ihtimalin yok. Mesela atıyorum güzel her şey olabilir bu, her şey. Yani yerleri temizlemek bile yani burada eğer güzel bir şey yapıyorsan, araba kullanmak, burada eğer iyi bir iş yapıyorsan para kazanmamanın bir ihtimali yok. Gelişmiş ülkelerde yapılan emeğin değerini biliyor insanlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Güzel bir video oldu sanki.